Merhaba, Alman emperyalizminin azgınca saldırdığı Rosa Luxemburg yürüyüşünde her şeye rağmen en önde duranlar. Merhaba halkımız, merhaba Umut T V izleyenleri. Bugün on beş Ocak Pazartesi günün haberleriyle karşınızdayız. Öncelikle ülkemizden haberlerle başlamak istiyoruz. Grup Yorum süresiz dönüşümlü destek açlık grevinin yirmi birinci gününde. Grup Yorum İdil Kültür Merkezi basılmasın, tutsak Grup Yorum emekçileri serbest bırakılsın talebiyle başlattığı süresiz dönüşümlü açlık grevinin yirmi birinci gününde. S, R, Y tiplerine karşı direniş, kan, can bedeli devam ediyor. Bugün süresiz açlık grevinde olan Hüseyin Karaoğlan yüz yirmi yedi, Sezgin Zengin ve Bakican Işık altmış beşinci gününe girerken, ölüm orucu direnişinde olan Nurettin Kaya ise seksen sekiz gündür kuyu tipi hapishanelere karşı direniyor. Hem işkence yaptılar hem dava açtılar. Bafra hapishanesinde on ay tutuklu kalan, gördüğü işkencelere karşı yaptığı açlık grevi direnişi sonucu serbest bırakılan Emir Karakum'a işkencecilere hakaret davası açıldı. Duruşması on altı Ocak Salı günü saat dokuz sıfır beşte Samsun Bafra Adliyesi'nde. Bizler de buradan Emir Karakum'un duruşmasına katılım çağrısı yapıyoruz. Ahlaksızlıklarınız ile devrimci basını teslim alamayacaksınız. Halkın Gücü T V hesabı çalındı. Halkın Gücü T V yeni açtıkları Twitter hesabının çalındığını ve hesaplarından ahlaksızca yayınlar yapıldığını duyurdu. Halkın Gücü T V yaptığı açıklamada emperyalizme karşı bağımsızlık, faşizme karşı demokrasi, kapitalizme karşı sosyalizm mücadelesi veren devrimcileri karalamaya çalışarak acizliklerini bir kere daha göstermişlerdir. Oysa ki halkımız devrimci evlatlarını iyi tanır, dedi. Şimdi dünyadan haberlerle devam ediyoruz. Burkina Faso'da Fransa destekli darbe girişimi. Fransız askerlerini ülke topraklarından atan Burkina Faso'ya Fransız destekli bir darbe yapılmak istendi. Ancak darbe Rusya'nın ve Burkina Faso'nun istihbaratı sayesinde engellendi. Fransa'da iki bin yirmi üç yılında toplam üç yüz otuz bin kişi evsiz. üç yüz otuz bin evsizin iki bini ise çocuk. iki bin yirmi dört yılının başından bu yana Paris'te üç evsiz sokakta ölü bulunurken Paris ve çevresinde kiralanmayan boş ev sayısı ise dört yüz bin.
Almanya, Suudi Arabistan'a füze satacak. Almanya Federal Güvenlik Konseyi iki bin yirmi üç sonunda aldığı kararla Diehl Defence şirketinin Suudi Arabistan'a satacağı yüz elli adet Iris-T füzesinin ihracatına izin verdi. Rosa Luxemburg ve Karl Liebknecht'e anma yürüyüşüne polis saldırısı. Dün Almanya'nın Berlin şehrinde her yıl düzenlenen Lenin, Luxemburg, Liebknecht yürüyüşüne polis saldırdı. Öncelikle provokasyonla Filistinlilerin kortejine saldıran polis, Filistinlileri sahiplenmek için gelen Faşist yüz yirmi dokuz Yasaları Kaldırılsın Komitesi ve Avrupa Dev Gençlere saldırdı. Gözaltı yapmak isteyen polis halkın sahiplenmesi sonucu bunu başaramadı ve yürüyüş devam etti. Yürüyüş bitince ise polis keyfi gözaltılara başladı. İşkenceyle birçok kişiyi gözaltına aldı, yaraladı. Gözaltına alınanlar arasında Almanya'da faşist yüz yirmi dokuz yasalarına karşı süresiz açlık grevinde olan Ilgın Güler ve Sevil Sevimli de vardı. Polis iki yüz elli günleri geçmiş açlık grevi direnişçilerine işkenceyle gözaltı yaptı. Polis Sevil Sevimli'nin montunu çekerek boğazını sıkarken Ilgın Güler'in ise iki eliyle ağzını ve burnunu kapattı. Çevredekiler ise müdahale etti. Süresiz açlık grevinin üç yüzlü günlerini geride bırakmış Eda Deniz Haydaroğlu ve yüz seksenli günlerindeki İlene Açıkgöz'de Aro'daydı. Aynı zamanda Faşist yirmi dokuz Yasaları Kaldırılsın Komitesi'nden Azat Mehmet Gömür, Hasip Kıvrakdal ve Veli Eren de işkenceyle gözaltına alındı. Geç saatlerde ise hepsi işlem yapıldıktan sonra serbest bırakıldı. Evet sevgili Umut T V izleyenleri, bugün de günün haberlerinin sonuna geldik. Günün haberlerini bir çağrıyla bitirmek istiyoruz. Yarın üç devrimci tutsağın Düsseldorf'ta mahkemesi var. Herkesi Alman emperyalizminin mahkemelerinde onları yargılayan, yargılanan değil, yargılayan olan üç devrimci tutsağın mahkemesine çağırıyoruz. Yarın tekrar günün haberlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.